Merhaba. Bugün Dragos Çayı'nın E beş tarafındayım. Yani o Diktaş fabrikasının öbür tarafına geçtim. Gördüğüm kadarıyla e, fabrika kapalı. E, ancak tabii yine görünmüyor, görünmeyecektir dere. Çünkü tamamen alttan daha önceki halini biliyoruz. Bu kavşak yapılmadan önceki halini biliyoruz. Çocukluğumuzda e, gezdiğimiz, e, gördüğümüz yerlerde e, bu yolun altından karşı tarafta E beşin alt tarafından e, bir sadece tünel şeklinde derenin akışı olurdu. Ee, onun haricinde her taraf tamamen açıktan giderdi. Yani dere yatağı vardı. Büyük bir dere yatağı vardı. Boydan boya bu daha önce çekimlerde gösterdiğim e, ıslah edilmiş dere. O zamanlar tamamen e, dere yatağı, doğal bir e, dereydi. Kuş sesi geliyor, ona bakıyorum. Evet, şimdi bir de derenin e, yolun altından sonraki kısmına, Soğanlık tarafına doğru yavaş yavaş geçelim. Tabii yine aynı şekilde geçişler alttan olacaktır. Çünkü e, tamamen düzenlendi buralar. Alt geçitten geçince e, karşı yan yola e, geçiyor. Gülsuyu'na doğru devam eden yol e, burası, eski yol. Tugay'ın nizamiyesi var. Evet, askeriye e, aktif faaliyette yani. Dolayısıyla e, derenin alt tarafı buradan geçiyor. Şunun bulunduğum yerin altından geçiyor. E, bu tarafa doğru devam ediyor olması gerekiyor. Ben de oraya doğru gideceğim. Devam ettim, karşıya geçtim. Şu an e, Ikea'nın olduğu yerde Anadolu Alışveriş Merkezi. E, karşı taraf e, yine tabii askeriyenin sınırları. Anadolu Alışveriş Merkezi arkada kaldı, karşıda kaldı. Burası yine yolun öbür tarafı. Askeriyenin olduğu yerde. Evet, yine aynı şekilde e, askeriye bariyerleri var ama bir inşaat var burada. İnşaatla ilgili çekilin. Dere yatağı burada göründü dere. Tabii aynı şekilde ıslah çalışmalarıyla beraber, yani battığı yerden, kapalı olan yerden çıkmış oldu. Dere, dere yatağı daha doğrusu ortaya çıktı burada. Tabii bura yine askeriyenin içinde kalıyor. Askeriyenin karşı taraf e, askeriyeye ait demirlerle çevrili. Ama burada dere için ayrılmış bir alan. Çünkü burada da demirler var. Yol kenarı olduğu için. Bu şekilde bu da yol boyunca devam edecek. Bir daha battığı yere bakacağız.
Buradan şurada batıyor. Giriyor alta. Önceden var olan da o genişlikteydi zaten. Şöyle çok gürültülü tabii bu arada tekrar söylüyorum. Çok gürültülü. Araçların yanından gidiyorum çünkü. Dere devam ediyor. Devam ederken ben de burada erik ağaçlarını gördüm. Bunu görünce şey aklıma geldi. Şurada da ceviz ağacı var. Evet, hemen arkasında ceviz ağacı var. Önceden burası normal dere yatağı iken, e, aşağılarda dahil dere yatağı iken e, birçok ağaç vardı. İncir ağacı, ceviz ağacı, işte böyle erik ağaçları, hani doğal olarak yetişen ağaçlar vardı. Şimdi bakayım, bundan alabilirsem bir tane alacağım, deneyeceğim. Aldım eriklerden. Hem dere hem erik. Orada ileride de var. Burada dereye karışan su, kirli su, o kadar da masum değilmiş yani. Ama tabii bunu e, şey kaçak göçek olarak değil, belediyenin bilgisi dahilinde olduğu kesin. Çünkü buraları yapan belediyeler ıslah çalışmalarını. Soğanlığa geldim. Burada yine aynı şekilde bir e, katılım daha var. Şimdi köprüye doğru çıkacağım. Orada devam ediyor. Oradan devam ediyor. Bir köprünün başındayım. Buradan da burada bayağı dereden yükseldik. Aşağıya görelim. Yine oradan bir çıkış var. Yol bu şekilde düz giderken dere sola doğru dönüyor. Buradan bir daha görüntü alıyorum. Evet. E, sola doğru ayrıldı dere. Sitelerin önünden devam eden yol burada bitiyor. Ee, burası artık dere. Dereye indi e, yani. Dolayısıyla buradan yine yoldan, yan taraftaki yoldan devam edip nereye kadar gittiğini, e, gidebileceğim yere kadar devam edeceğim. Yani derenin içinden e, normal şartlarda gidilebilir, kuru yani, ama tabii ben dışarıdan devam edeceğim. Burada küçük bir dere daha var. Bu dere de geliyor. Ee, burası küçük bir dere yalnız. Geliyor ve e, diğer dereyle birleşiyor. Evet, burada biraz önce gösterdiğim dereydi orası. Ee, orası da Dragos Çayı. Ee, ve böyle devam ediyor. Ancak burada yol bitiyor. Yani ileri doğru gidemiyoruz. Ee, şuradan devam eden bir yol var. Acaba yol mu, bir siteye mi gidiyor, onu da bilmiyorum. Dediğim gibi yol bitti. Dolayısıyla buradan tekrar geri dönüyorum.
Arka tarafından ana yoldan takip edeceğim dereyi. Balıkesir Caddesi'nde devam ediyorum. Ama tabii dereden de uzaklaşıyorum. Açılıyorum. O tarafa yol yok. Ee, çıkmaz sokaklar var. Bir iki tanesine girdim çıktım. Bakalım ileride bir şey var mı? Zannetmiyorum çünkü orada da yine çalışmalar var. Burası özel mülk müdür, askeriye mi aittir? Ee, askeri, askeriye de varsa tabii haliyle yine içeriye e, girilemeyecektir. Yaklaşamayacağım dere yatağına tekrar. Evet, gelebileceğim en son e, noktaya kadar geldim. E, burada tamamen bitiyor. Şeyde, e, bayağı uzakta kaldı artık. Şu karşıdaki tepenin etekleri derenin yatağı. Yani e, Dragos çayının yatağı orada kaldı. Açıldıkça açıldı bu yol, Balıkesir Caddesi. E, bu taraftan da devam eden bir yer yok. E, binalar var orada ama bakalım oraya girilebilecek mi? Şuradan giriş yok. Yine şantiye var, çalışmalar var burada. E, askeriyenin içerisinde. E, ama o tarafa gidebileceğim bir yeri yok sanırım. E, deneyeceğim. Gidebilirsem devam edeceğim. Olmazsa burada bitirmiş olacağız. O sokaktan devam ediyorum. E, tabii bu taraf yine yasak bölge veya kapalı alan. Bu muhtemelen e, askeriyenin içinden dağlara doğru devam ediyor. Dağların arasından e, tabii biz gidebileceğimiz, takip, takip edebileceğim bir e, güzergah değil. Gelebileceğim şu anda en son nokta. Buradan yol dönüyor. İleride görünen yer e, Samandıra bağlantı yolu. Buradan devam edince de e, bağlantı yolunun çıktığı yere bu üst geçide geliyor. Evet, burada bitiyor. E, oldukça uzaklaştık e, dere yatağından. E, tamamıyla dağların içine e, girdi. Ve biraz önce de ifade ettiğim gibi askeri, askeri bölge olduğu için de e, bizim oraya girmemiz şimdi pek mümkün görünmüyor. Ancak güzergahı o şekilde. Yani buradan geliyor. Şuradan ileri doğru artık nereye çıkıyorsa devam ediyor. Yani bu dağların da arkasındadır muhtemelen. Dragos Çayı belgeselinin üçüncü bölümünü de e, tamamlamış olduk. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.